Aynen onun gibi insandaki cihazat-ı maneviye, <clears throat> insandaki cihazat, manevi cihazlar, bu maddi değil, cihazat-ı maneviye ve letaif-i insaniye, insandaki letaif, latifeler, her birisi hayvana nispeten yüz derece in, inbisat etmiş. Gelişmiş. İnbisat öyle değil mi? Gelişmiş diye öyle biliyorum. Hı?
Ya. Manevi cihazlar, lataif insani.
Yani tekamül etmiş. Genişleme, yayılma, açık yüzlü olma, şad, mesrur ve mahzuz olma, gönül açıklığı, kalp ferahlığı, sıcaklığın etkisi, ma ma e, madeni cisimler, enine boyuna büyük uzaması, genleşme, inbisat. Tekrar bakalım. Nereye? Her birisi hayvana nispeten yüz derece inbisat etmiş. Gelişmiş. Mesela güzelliğin bütün meratibini fark eden insan gözü, güzelliğin bütün meratibini, mertebelerini fark eden insan gözü ve taamların bütün çeşit çeşit e, e, ezvak-ı mahsusalarını temyiz eden insanın zayika-i lisaniyesi, zayika-i lisaniyesi ve hakaikin bütün inceliklerini nüfuz eden insanın aklı ve kemalatın bütün envaına müştak insanın kalbi gibi sair cihazları, aletleri nerede? Hayvanın pek basit, yalnız bir iki mertebe inkişaf etmiş aletleri nerede? Yani insanda neler varmış? Akıl, kalp, göz gibi.
Ben tam anlamadım. Muhtemelen anlamadım.
Tekrar okuruz. Mesela örnek veriyor yani. Mesela şurada aynen onun gibi insandaki cihazat-ı manevi ve letaif-i insaniye ki her birisi hayvanın nispeten yüz derece inbisat etmiş. Mesela güzelliğin bütün meratibini fark eden insan gözü. Yani şimdi hayvanla insan arasındaki fark. Hayvan bizim gibi güzelliklerin farkında mı?
Evet.
Ama insan bütün mertebelerini, meratiplerini, inceliklerini yani fark edebilecek bir gözümüzle bakınca bunları fark edebiliyoruz değil mi? Güzelliğin bütün meratibini fark eden insan gözü. Ve taamların bütün çeşit çeşit ezvak mahsulları temyiz eden insanın zayika-i lisaniyesi.
O zayika lisaniye olan zayika.
Lezzet a, alma değil mi? Zayika. Tat alma. Kitaptan bakarak söylemek daha iyi oluyor. Atma, atma kardeş söyle demişler. Tatma, tat alma doğru. Tat alıcı kuvvet. Tatma. Zaten söylüyor ki yani onu bilmemeye ne var? Zaten ne diyor bak? Taam, taamların bütün bütün taam ne? Yiyecek. Taamların bütün bütün çeşit ezvak-ı mahsulları temyiz eden insanın zayika-i lisaniyesi. Yani onları ayırt edecek. Böyle. Ayrı ayrı tatlarını da fark edecek yani.
Zevkler.
Ve hakaikin bütün inceliklerini nüfuz eden insanın aklı. Hakaikin bütün inceliklerini nüfuz eden insanın aklı. Ve kemalatın bütün envaına müştak insanın kalbi. Sair cihazları, aletleri nerede? Hayvanın pek basit yalnız bir iki mertebe inkişaf etmiş aletleri nerede? Şimdi hayvanın gözüyle bizim gözümüz. O noktayı nazarla yani bakıldığında. Buradaki anlatılanlar. Yalnız şu kadar fark var ki hayvan kendine has bir amelde münhasıran o hayvanda bir cihaz-ı mahsusa mahsus ziyade inkişaf eder. Tek fark şu yalnız. <clears throat> Mesela diyelim ki kartallar baktı mı beş kilometre ileriyi görür mesela örneğin yani. Bazı mahlukatın görme duyusu. Bütün cihazları değil. Bir cihazı insana nispeten mahlukatta, hayvanatta yani güçlü.
Mesela köpekler mesela koku alma.
Mesela yani biz onun gibi alamayız. O bir kilometre ilerideki kurdun, tilkinin kokusunu alabiliyor mesela.
Ama uçak yapabiliyor mu?
Yapamıyor.
Yani bir özelliği bazı hayvanlarda bir özellik insanın insanınkini geçiyor yani. Onu demek istiyor değil mi?
Sadece cihazlarla alakalı söylüyorum.
Evet. Hayvan kendine has bir amelde münhasıran o hayvanda bir cihaz-ı mahsusa inkişaf eder. Fakat o inkişaf hususidir. İnsanın cihazat cihetiyle zenginliği şu sırdandır ki akıl ve fikir sebebiyle insanın hasseleri, duyguları fazla inkişaf ve imbisat peyda etmiştir. Ha, ne? Akıl ve fikir sebebiyle. Ve ihtiyacatın kesreti sebebiyle çok çeşit çeşit hissiyat peyda olmuş. İhtiyacatın kesreti, çokluğundan, ihtiyacının çok olmasından çeşit çeşit hissiyat peyda olmuş.
Yani mesela bizim aklımız ve fikrimiz sayesinde